Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceliyor olacağız. Aynı zamanda enflasyon oranları açıklandı. Bunlar hakkında konuşacağım. Dilerseniz hızlı bir şekilde videoya başlayalım. Canlı yayınla birlikte sıcağı sıcağına olayları konuştuk. Güzel bir canlı yayın oldu. Tekrarını paylaştım. İzlemeyen arkadaşlar onu izleyebilirler. Burada daha konsantre ve net konuşacağım arkadaşlar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Şimdi ilk olarak bugün 3.0 açıklanan bir enflasyon var arkadaşlar. 3.1'di beklenti. Beklentiden de aşağıya indi gördüğünüz gibi. 4.0'dan 3.0'a tam 1 puanlık bir enflasyon düşüşü gözlemledik. Şuradaki grafik enflasyonu arkadaşlar 2018'in yine bu aylarında, Temmuz aylarından bu yana 5 yıllık bir grafik var burada. Grafiği inceleyecek olursanız arkadaşlar yavaş yavaş pandemi öncesindeki seviyelere düşüşler yaklaştı. Zaten Fed'in de en birinci hedefi %2'ye enflasyonu indirerek pandemi öncesinde enflasyon nasılsa, pandemi öncesinde durumlar, ekonomik durumlar nasılsa bir an önce oraya dönebilmek Fed'in de amacı. Bu düşüş gerçekten şuradan bir yıla tıklarsanız arkadaşlar 12 aydır tepe 9.1 tepe verdikten sonra 12 aydır kesintisiz bir şekilde düştüğünü görüyorsunuz. Bu gerçekten pozitif ve güzel bir şey ki Nasdaq tarafı 15.200'deki oldukça önemli bir direnci zorluyor arkadaşlar. Neden oldukça önemli? Günlük periyottan şöyle genişten bakarsanız bu bölgenin tepe noktasına, yani tüm zamanların zirve noktalarından bir tanesine 16.621'e olacak olan bir hareketin öncüsü olabilir. Burada Nasdaq tarafı bugünü nasıl kapatacak birlikte bunu gözlemleyeceğiz. Nasdaq tarafından güzel bir kırılım alırsak arkadaşlar, tatlı bir kırılım gelirse buradaki 15.200'ü kırabilirsek Bitcoin tarafında da hızlı bir hareketlilik yukarı yönlü, yani 31.000 zorlamasını bekliyorum. Şimdi Nasdaq tarafı böyle yeni bir tepeye gidiyor. Tüm o kriz ortamından sanki çıkmışız gibi bir hava var. Ay sonundaki Fed olayı ne olacak? Herkes onun hakkında konuşuyorlar. 25 puanlık artışı bekleyenler var. Ben arkadaşlar sabit tutabilecekleri olasılığında olduğunu düşünüyorum ki şayet güzel bir beklenti oluşursa 25 puana sabit tutulduğunda güzel bir yükseliş gözlemleyebiliriz. Onlar dışında Fed tabii ki yıl sonuna kadar birkaç defa daha faiz artışı yapacaklarını söyledi. Bu sebeple de eninde sonunda tekrar bir faiz artışı gelecek. Yani faizler düşmeye başlamadan bir boğa sezonu kriptoda zor gibi gözüküyor. Nasdaq boğaya çıktı. Nasdaq bayağıdır boğada. Rally'de bunu konuştuk. Oradaki hareketleri de konuştum sizle birlikte. Fakat Bitcoin tarafında şimdilik ses seda yok. Şimdi Bitcoin'in kendi yapısına bakalım. Gelin analize bakalım. Bu arada buradaki yüklenme problemi benim internetimden kaynaklı arkadaşlar. Ama grafik gözüküyor. Hiçbir sıkıntı yok. 470 30.470 bölgelerinde şu anda. Buraya bakacak olursanız arkadaşlar şu aradakine yanlışlıkla çizmişim. Şunu hemen sileyim.
31.000 direncimiz var. Sizlere beklentiyle aynı yönde geldiği takdirde 31.000'lerin tekrardan zorlanacağını söylemiştim hatırlarsınız ki burası 31.000 tekrardan test edildi arkadaşlar. Fakat tekrar bir red yedik ve Bitcoin tarafı şu anda kararsız kalmış durumda. Hani fiyatta böyle ahım şahım bir hareketlilik yok. Enflasyon oranı çok güzel düşüş göstermesine rağmen Bitcoin'deki talep eksikliği sebebiyle. Şimdi ben size buradan hacim verisini göstereyim. 13.9 milyar, 14 milyar. Sıkı takip eden arkadaşlar biliyorlar ki böyle veri günlerinde, haber günlerinde piyasaya böyle düşen bir haberler olduğu zaman çok rahat bir şekilde hacim artıyor. O gün ciddi bir şekilde tradeleniyor, sonrasında yavaş yavaş normale dönüyor. Bugün maalesef öyle bir şey görülmedi. Bu görülmeyeceği anlamına gelmez. Önümüzdeki saatlerde piyasa hızlanabilir arkadaşlar. Akşama yakın. Burada Bitcoin tarafının yukarı yönlü veya aşağı yönlü yön tahmin etmesi zor. Fakat enflasyon oranına güvenecek olursak tekrar bir 31.000 testi ben piyasadan bekliyorum. 31 binli bölgeleri tekrar test etmeden, o direnci tekrar test etmeden 29.800'ün aşağısına sarkıp düşüş eğilimine gireceğini, yani buradan şöyle düşüş eğilimine gireceğini zannetmiyorum. İlk olarak ana hedef 31 binin zorlanması diye düşünüyorum tekrardan. Bu kadar pozitif bir veri gelmişken. Tabii bunlar dışında bir de etkili olan bir diğer faktör dominans endeksi. Şimdi iki yola ayrıldık arkadaşlar. Bitcoin tarafında gelecek bir hareket, uzun bir süredir beklediğimiz bir hareket var değil mi? Bu hareket Bitcoin'e gelirse altcoin'lere nasıl yansıyacak? Birazcık gelin bunu konuşalım. Şimdi dominans endeksine baktığınız zaman dominans endeksinde benim koymuş olduğum direnç 52.73 seviyesinde arkadaşlar. Henüz oradan red yemedik, oraya çıkmadık. Bu sebeple ben olası bir Bitcoin yükselişinde önümüzdeki günlerde muhtemelen altcoin'leri ezerek yükselecek arkadaşlar. Geçtiğimiz tablolara alışık bir tablo göreceğiz. Önce Bitcoin tarafı böyle yüksek bir hareketlilikle, volatiliteyle yukarı aşağı zorlamalar yaparak altcoin'leri iyice ezecek ve daha sonrasında altcoin'lere 52.73'ten döneceğini umut ediyorum. Çünkü artık çok bekledik. 52.73'ten döndüğü itibariyle de altcoin'lere güzel para girişleri olacağını düşünüyorum. Bunlar dışında bir de şöyle bir risk var masada arkadaşlar. Biliyorsunuz altcoin'lerin pek çoğu şu anda talep görmüyor. Bitcoin talep görmüyor. Geçen günlerde hem tweet attım hem de videoda sizlerle geçen hafta paylaşmıştım tatile çıkmadan önce. Bitcoin'e bir trader çekmeye çalıştılar. Şuradaki hareketlerde arkadaşlar sanki suni bir hacim varmış görüntüsü çizildi. Piyasaya trader çekmeye çalıştılar. Hacimler durduk yere böyle 25-30 milyar dolarlara çıktı Bitcoin'de. Ama herhangi bir sirkülasyon bir şey yokken bu yemedi arkadaşlar. İnsanlar bunu yemedi. Traderlar borsada kalmaya devam ettiler. Kriptoya şu anda göz kırpmıyorlar. Şimdi önümüzde iki seçenek var. Ya Bitcoin de rally'e katılacak ya da Amerika piyasalarından para çıkışı geldikten sonra Sıra Bitcoin'e gelecek ve o şekilde yükselecek. Unutmayın ki arkadaşlar, kısa vade tablolara bakıp konuşuyoruz. Her gün analizi yaptığımız için burada bugün enflasyon şöyle açıklanmış, yarın böyle açıklanmış. Evet, önemli kısa vade için ama uzun vadede bunların pek bir önemi yok arkadaşlar. En nihayetinde Bitcoin'in daima değerleneceğini düşünüyorum ben. Önümüzdeki yıllarda uzun vade tutuşlarda bir de önümüzde 2024'te bir halving süreci var. Önceki yükselişlere baktığınız zaman halving sonrasında Bitcoin'de bir yükseliş geliyor. Bu bir. İkincisi, halving öncesinde bir kesin silkeleme geliyor arkadaşlar. Geçmiş verilere bakarsanız bir şöyle aşağıya daldırıp çıkartıyor Bitcoin kendini. Bu da özellikle kumarbaz tarzında trade yapanları, yüksek kaldıraçla trade yapan oyuncuları tamamen eliyor. Panik yapan, korkanları tamamen eliyor. Ondan sonra tren yola devam ediyor. Bunlara karşı yıl sonuna kadar dikkatli olun. Ben en az bir kez daha böyle sert düşüş bekliyorum Bitcoin'de yıl sonuna kadar. Herkesin böyle korkulabileceği belki 3-5 bin dolarlık, işte 25 binlerin tekrar testi olabilir bu. Eğer hızlı bir şekilde yukarıya kendimizi atabilirsek mesela 30'a bir geri dönüş, 29-28'e bir geri dönüş şeklinde olabilir. Ama muhakkak halving öncesinde bir düzeltme bekliyorum. Bunlar dışında kısa vadedeki tablo hala aynı yerdeyiz arkadaşlar. Bu tablo kırılmadan konuşması zor. 29.800'ü kırmamız ya da 31.043'ü yukarı yönlü, ikisinden birinin kırılması gerekiyor ki önümüze bakabilelim. Bu alan oldukça sıkıştı. Tabii buna Bollinger Bandı şu an burada çizili değil. Fakat Bollinger Bandı'nda ciddi bir şekilde sıkıştığını, boğulduğunu görüyoruz buradan. Hareketli ortalamalar çünkü sabitleşmeye başlamışlar bu şekilde. Aynı zamanda MA200 bize doğru yaklaşıyor. Bu da yarın bir gün bir düzeltme gelirse, aşağı yönlü Bitcoin bir kafayı indirirse MA200'e kadar inecek anlamına geliyor. Yani 28.900'lere kadar gelmiş durumda şu an. Bu güzel bir şey. Ne kadar uzun süre 30.000'de kalıcılık sağlarsa, boşuna avaz avaz bağırmıyoruz bunları arkadaşlar. 30.000'in 31.000'in üstünde kalıcılık gerekiyor ki bu ortalamalar yavaş yavaş yukarı çekilsin. Sonrasında olur da bir ters bir köşe olursa bizi kurtarsın, destek versin bize. Umarım bu noktayı da güzel tarif edebilmişimdir. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. TÜFE ile ilgili, yani enflasyonla ilgili söyleyeceğim son bir şey kaldı. Önümüzdeki süreçlerin birinde enflasyon bir tepki verecek arkadaşlar. Yani Ağustos ayı olabilir bu, Eylül ayı olabilir. Bir tepki bekliyorum. Neden? Farkındaysanız bir yıldır fütursuzca düşüyor buradan. 9.1'den 3.0'a kadar sert bir düşüş söz konusu. Hiç aksaklık vermeden. Önceki yıllara baktığınız zaman ara sıra çıkıyor, ara sıra düşüyor. Yani düzeltmeler yapıyor. Çıkarken bile aslında bakarsanız mesela pandemi sonrasında 1.4'e çıkıp oradan 1.2'ye bir düzeltme verip devam edip bir yatay kalıp sonra tekrar ilerliyor ya da burada mesela 2022 5. ayda bir düzeltme vermiş. Düşüşte de aynısını bekliyorum. Önümüzdeki süreçlerde ya biraz daha yavaşladığını, bu düşüş oranlarının biraz daha yavaşladığını ya da bir tepki yükselişiyle karşılaşacağımızı düşünüyorum. Özellikle bu toplantıda FED faizi artırmazsa önümüzdeki Ağustos ve Eylül aylarında muhtemelen ya birazcık yükselen ya da sabit kalan bir enflasyon göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Durumlar bu şekilde. Bütün fikirlerimi sizlerle paylaştım. Yorum kısmında sorularınızı belirtin. Altcoin videosu yarın gelecek. Altcoin'lerinizi bırakabilirsiniz. Onlar dışında takipte kalarak daima güçlü kalmaya, sabrettiğimiz yolun sonunu görmeye hepinizi davet ediyorum. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.